Erdem, ne anneciğim onlar? Balon mu aldın sen? Çocuklar, Erdem bir sürü balon almış. Bakar mısınız? Bu balonları şişirip buradaki havuzun içine atacağız. Hepsini şişireceğiz. Havuzun içine atacağız değil mi anneciğim? Orada patlatalım mı havuzun içinde? Hı? Anneciğim bu balonlar çok güzelmiş. Rengarenk, turuncu, pembe, sarı, yeşil, her renk var. Ne kadar çok değil mi anneciğim? Bunları şişirip havuzumuzun içine atacağız. Hadi şimdi bunları şişirelim. Şişirelim mi oğlum Erdem? İstiyor musun şişirmek? Hı? Sen şişirebilir misin? Dene bakayım nasıl oluyor? Evet, onunla şişirmemiz gerekiyor. Erdem şişirebilecek mi acaba? Yapabilecek misin? Ha? Erdem? Yapacak mısın? Aa, olmadı bu. Tamam. Şimdi bu balonlarımızı şişireceğiz. Ondan sonra havuzun içine atacağız. Hadi şişirelim bunları. Çok heyecanlı. Bütün balonlarımızı sepete koymuştuk. Şimdi Erdem hepsini havuzun içine döküyor. Orada patlatacağız değil mi anneciğim? Dur onu ben alayım. Evet. Şimdi havuzun içine git. Aa, burada balon kalmış. Bunları atalım anneciğim havuzun içine. Getir sen de at. At anneciğim bunları. At. Havuzun içine at. Şimdi gir bakayım içine. Havuzun içine gir bakayım. Şöyle karıştıralım mı? Aa! <laughs> Hadi şimdi havuzun içine gir. Bütün balonları patlat, tamam mı? Bul balonları içinden. Evet, Erdem balonları patlatıyor şimdi. Hepsini şişirdik. Bakalım nasıl patladı <laughs> Erdem o. Bana bakarak patlatır mısın? Bana bakarak patlatır mısın bir tanesini? Bak bana. Göster hangi renk patlatıyorsun? Yeşil. Bak bakayım bana. Küçükmüş o değil mi anneciğim? Onu da patlat. Ay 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 ay. Ay. <laughs> Nasıl da patladı. Şimdi o hangi renk? Turuncu. Ay bu da patladı. Erdem çok ses çıkıyor anneciğim. Hah, hemen patlıyor bunlar. Başka var mı? Ah, bu taraftakileri de patlat bak. Topların arasına saklayayım. Erdem bulamasın balonları. Ay ay ay. Hadi patlat bakayım şimdi. Hangi renk? Turuncu. Ah, o da patladı. <laughs> Çok eğlenceli. Dur anneciğim şurada. Şunu çekelim. Ay, ay, ay. O hangi renk? Pembe, pink. Evet. Küçük mü anneciğim o? Ay, ay patlayacak şimdi. <laughs> Patlat bakayım. <laughs> Çok güzel oluyor değil mi anneciğim? Çok eğlenceli. O da pembe. Evet, şimdi onu da patlatıyoruz. O da mı küçük? Evet, küçük balon. Balon patlatıyoruz biz bugün. Ay. <laughs> Erdem çok eğlenceli anneciğim bu. Evet, şimdi turuncu patlatıyoruz. Patlat bakayım. Ah, ah. <laughs> Yüzünden uzakta tut ama, tamam mı? Yüzünden uzak tut. Yüzüne gelmesin, tamam mı? Dikkatli ol. Şimdi yeşil. Ah, o da patladı. Elin mi acıdı? <laughs> Bir şey olmaz annem, geçer şimdi. Bir sürü balonumuz var daha havuzun içinde. Ne kadar çok balon var. Hepsini Erdem patlatacak şimdi. Şimdi mor. Onu da patlat. Patlat anneciğim onu da. Patlat. Ben mi patlatayım? Ama ben korkuyorum. Patlatamam ki ben. Ay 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 ay. <laughs> O da patladı. Şimdi turuncu. Onu da ben patlatayım mı? Ver bakayım, nasıl patlatıyorsun? Sıkıştırayım mı? Aa, <laughs> çok korktum Erdem. Yeşil patlatıyor Erdem şimdi. Ben mi patlatayım? Ay, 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 ay. <laughs> Geliyor Erdem. Ay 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 ay. <laughs> Patlatayım mı? Al sen patlat. Bu da patladı. Sen patlat anneciğim. Patlat bakayım. Mor. Ay, ay bu da patladı. Ne kadar çokmuş. Var mı başka? O yeşil. Patlat. Yeşil. Patlat anne. Ay, bir de yeşil top bulur musun bana? Hangisi yeşil top? Yeşil top. Aa, o sarı ama. Yeşil top. Yeşil top. Aa, <laughs> o sarı balon. Ay, patlat bakayım onu da. Şimdi ah, o da patladı. Eyvah, hepsi patlıyor. Çok heyecanlı. <laughs> Ne yapıyorsun? Çok eğlenceli bir oyun oynuyoruz biz. Balon patlatmaca oynuyoruz. Yeter ama bu kadar bence Erdem. Ay, ay patlat onu. O da patladı. Şimdi buradakiler kaldı Erdem. Evet. Patlat. Aa, o da patladı. Başka? Orada da var. Ay, o da mı küçük? Bu tarafa döner misin Erdem? Bu tarafa gösterir misin bana? Pembe. Evet. Şimdi onu da patlat. Yüzünden uzak tut ama. Yüzüne patlar. Hayır, yüzünden uzak tutar mısın Erdem? Hayır, uzakta patlat.
Ay, bu da patladı. <laughs> Şimdi başka nerede var? Bul bakayım hadi balonları. Bitti mi yoksa? Bitti mi? Var mı? Bul hadi. Evet, buldun. Aferin sana. Uzak tut ama. Küçük balonlar. Yüzünden uzak tut. Evet, evet. Ay, bu da patladı ya. <laughs> Çok ses çıkarıyor Erdem. Eline mi girdi? Aa. <laughs> Başka kaldı mı? Son balon. Evet, o son balon. Ah, o da patladı. Var mı başka? Bitti mi? Bak bakayım var mı başka? Topların altına bak. Var mı? Bitmiş mi anneciğim? Evet, bitmiş. Hadi bay bay yap bakayım. Tamam, bay bay yapıyoruz şimdi, tamam mı? Hadi bay bay yapıyoruz. Bitmiş anneciğim, başka kalmamış. Evet, bitmiş artık. Bak bana Erdem, bana bakar mısın oğlum? Erdem, bay bay yapar mısın? Bay bay çocuklar, görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.